Allah'ım sen sabır ver ya. Dur Discord'da da bari. Of. Ay anam anam. Yok yani daha ne yapmam lazım acaba? Yok abi ben vanilla oynarım. Artık sabrım bittiği noktada da oyunu kökten siler atarım. Yapacak bir şey yok. Oynayan oynasın. Oynayan oynamaya devam etsin. Ben siler atarım abi. 12 yıldır bu saçmalıklar daha da arttı eskisinden zaten. Ben anlamıyorum. Daha yayının başında mantara bağlattı beni oyun ya. Ulan. Bela okumak istemiyorum. Küfre şeyliyim, tövbeliyim. Benim sabrımı taşırma oyun. Harbi taşırma babacım ya. Taşırma ya. Yani abi hafta sonu mudur? Bilmiyorum yani. Hani takımla hiç umurumda değil. Ne yaparlarsa yapsınlar. Atışlarım saçma sapan yani. Ben Minotaur ya, Minotaur'u elek etmem lazım 268'de. Mal olması lazım karşımda onun. Mal olması lazım ya. Ya Minotaur'u mahveder o ya. Mahveder 268'in Heat'i ya. Delicisi de deler. 268'in elek edemeyeceği bir tank yok babacım yani ne? Aynen abi beraber delirelim. Buraya da 3 tane mouse geldiği için geldim zaten. Bakalım hayırlısı. Biraz ekmek yiyelim hesabı. Günlük çarpanlar için oynuyorum ha random. Yoksa oynamayacağım. Sağ geliştirmelerine gitsin hesabı hani. Yoksa ne random oynayacağım ya. Hücum var. Hücum varken randoma mı girilir ya? <laughs> Oy oy. İyi de spotlamıyor bunlar beni. Çok güzel. Allah Allah. Ne yaptınız oğlum? Mürettebat tatile gitti herhalde.
Aga bunlar nasıl spotlayamıyor beni? Ah nihayet. Demek oraya çıkması gerekiyormuş <laughs> spotlamak için. Öyle bir saçmalık olabilir mi? Allah Allah. Güzel yani, hoşuma gitti şu an spotlamamak da. O adam da harbi mürettebat yok herhalde. Kurti'nin de rapor mu veriyor generallere, ne yapıyor? O tepedeki spotluyor görünce aşağıdaki spotlayamıyordu. Allah Allah. İçler acısı bir durum yani. Mouse, evet. Aceleden top kalkanını attım patlayıcıyı. Hadi yavrum. Sanar abi, bakıyorum. Hı. Hacı kanadı dedi.
Aa. Aa, bana niye sıkacağım? Bana niye sıkacaksın? Bana sıkma. Yapacak bir şey yok. Tamam, sen zopa yemek istiyorsun. Al. Ne HORİ böyle olması lazım. Yani ne yapıyorsun Panzer 7 ya? Ben çevirdin ne oldu? Sadece 2 saniye kaybettim. Bana atacağına 1305'e atsaydın ne güzel olur. Yazık kafana. Discord'da mısın Aziz abi? Aha, Discord'daymış.
Hı hı.
Baş tacım. Gönlümün ilacı Aziz abim geldi. Hoş geldin abi. <laughs>
Bir şeyler yiyorum bilgisayar başında da.
Ha, afiyet olsun abi.
Sen maçını izliyorum bir taraftan.
Oh, görevler oldu. Çarpanlar kaldı bir tek. EBR oynayacağım şimdi. Bak bu Hori'de gold attım mı çok kötü. 45K zarar, bu nedir ya? Çok fena ya. Gerçekten çok fena. İlk 9'a girmiş miyim EBR ile? Girmişim. Tamam, bir tur daha deneyeceğim. Zaten zafer hak getire.